Toroslar Dağları'ndayız değerli izleyiciler. Eskiler der ki söğüt söyletir, gavak kavratır, armut ağlatır, kabardış gölgesi baş şayadır. Burada kabarış var, gökağaç var, sedir yani katran var. Koca taşların üstünde oturduk. Şöyle eskilere gidelim dedik. Eskilerden kalanları size anlatalım dedik. Şimdi nenenin başından geçen olay ne?
Şimdi Ramazan abi şöyle anlatayım. Eski nenemgil, dedemgil seferberlik zamanında Çiligara yaylalarına göçüyorlar. Toroslara, şeylere, Beydağlarına.
Ev
Şimdi varıyorlar, göçüyorlar, çadırı kuruyorlar, alacığı. 3-5 gün sonra bütün erkekleri topluyorlar. Seferberlik zamanında oluyor bu.
askere götürüyor.
Askere götürüyorlar. Kendi kendilerine kalmış 2-3 koca arı, çor çocuk yani. Ne varsa. Ondan sonra çocuğun birisi hastalanıyor. Nereye götürsün o zaman? İşte çocuk ölüyor. İnce bir ağrıcık geldi. İnce ağrıcık çocuğu götürdü diyorlar.
İnce hastalık.
İnce hastalık.
Evet.
Ondan sonra
O zaman çiçek salgını mıdır?
tabii bir salgın geliyor.
Bir salgın geliyor, grip geçiriyor.
Grip geçiriyor. Rahmetlik olmuş çocuk. Öte insan, beri insan, insanlar yok. Bütün erkekler askerde. Nenemgil rahmetlik kendi kendilerine çocuğu defnediyorlar. Tabii o zamanları fazla bir insan yokmuş şeyde.
O dönemde çiçek salgını var, çekirge istilası var. Bütün bunlar da kadınlar ölüleri mezara gömüyor o devirde. Evet.
Evet, evet, evet o şekilde. Ondan sonra işte herkes alacağı dağılıyor tabii. 3-4 kişi varmış zaten. Rahmetlik nenem katıranın dibine geliyor. Şöyle düşünüyor, düşünüyor. İçini dökmek için, acısını paylaşmak için katırana derdini söylüyor. Ağıt yapıyor katırana. Diyor ki nenem rahmetlik, ey katıranlar, katıranlar, diplerinden oturanlar oy. Ey katıranlar, katıranlar, diplerinden oturanlar oy. Biz mi olduk birbirimizi yitirenler oy.
Katırana vurdum nacak, diplerine yaktım ocak oy. Ne yanacak ne sönecek, yana yana kül olacak oy. Yayla yolu tozlum olur, öten keklik nazlın olur oy. Katırana vurdum nacak, diplerine yaktım ocak oy. Ne yanacak ne sönecek, ciğercime düştüm ocak oy. Gökte yıldız sayılır mı? Çiğ yumurta soyulur mu oy? Soyulur mu, soyulur mu? Analara doyulur mu oy? Anam anam gelin anam, anam anam kadın anam oy. Durnam durnam, ben bu yerlerde durmam. Tüm yörüklere armağan olsun.
Evet. Neneciğin ağıdı buydu.
Nenem bunu yapmış.
Zor.
Rahmet.
Çocuk gitmiş, evlat gitmiş, can gitmiş.
Yani gerçekten böyle yani.
Dert anlatacak insan yok ortada.
Yok ya, yok ortada bir insan.
O nedenle derzece yörük kadını derdini, tasasını, geçmişini kilime işler.
Ya.
Derdini dağlara anlatır. Taşlara, ağaçlara anlatır. Ancak derde dağlar, taşlar, ağaçlar dayanabilir diye düşünür.